Bugün sizlere özgül öğrenme güçlüğünün belirtilerinden bahsedeceğim. Özgül öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklar algı motor bozuklukları görülebilir. Burada örneğin dış uyaranları anlayamama, tanımama ve yorumlamada güçlük yaşayabilmektedir bu çocuklar. Yine bununla birlikte e, bu çocuklarda okul çağı dönemde akran zorbalığı, okula gitmek istememe, akranlarıyla yaşadıkları problemlerle baş edememe gibi duygusal dalgalanlar, dalgalanmalar yaşayabilmektedir bu çocuklar. Ee, özellikle e, disgrafi olan çocuklarda ince motor becerilerinde ciddi sorunlar vardır. Düğme ilikleyememe, ayakkabılarının bağcıklarını tek başına bağlayamama, sağı ile solunu karıştırma gibi belirtiler de görülebilmektedir. Yine bu çocuklar okula başladıklarında kalemi doğru bir şekilde tutamama, e, kalemi böyle avucunun içinde tutma e, ya da kalemi baş ile işaret parmağı arasında gelecek şekilde tutmayarak e, daha farklı bir şekilde orta ile baş parmağı arasında tutma gibi yanlış şekilde tutma özellikleri sergileyebilmektedirler. Bununla birlikte sakarlık, unutkanlık ya da aşırı hareketlilik, yerinde duramama gibi durumlar da görülebilmektedir erken dönemde. Bununla birlikte erken çocukluk döneminde sınırlı alan boyama, kesme, yapıştırma gibi devinsel becerilerde güçlük yaşarlar okul öncesi ve ilkokul döneminde bu çocuklar. E, ardından okuma, yazma ve matematik gibi akademik alanlarda akranlarından belirgin bir şekilde geride olması. Ee, örneğin ikinci dönemde geçilmesine rağmen çocuğun hala okurlar, okurken heceleri birleştirmede zorluk yaşaması, e, bir metni okumasını istediğimizde bocalayarak kanter içerisinde e, okuması, büyük bir zorlukla okumaya çalıştığını görmemiz bu duruma örnek verilebilmektedir. Ee, yine bunlarla birlikte bu çocuklarda derse dikkatini verememe, ödevini unutma ve dikkatini bir şeye verememe gibi dikkat bozuklukları da görülebilmektedir. E, ardından bu çocuklarda dillerinde pelteklik, bazı sesleri tam olarak çıkaramama, kendini özgü olarak ifade edememe, edememe, akranlarına göre sınırlı kelime dağarcığına sahip olma, e, sesleri doğru bir şekilde manipüle edememe gibi ses bilgisel farkındalık becerilerinde erken çocukluk ve ilkokul döneminde gerilikler görülebilmektedir. Örneğin siz kalem dersiniz, M sesini çıkar, ne kalır? Kale. Ya da işte kaleme E sesini ekle, ne olur? Kaleme. E, kalem için içerisinde E sesi var mı dediğimizde bu çocukların e, bu durumları manipüle edemediği, ayırt edemediği görülebilmektedir. Yine bazı sesleri doğru olarak çıkartamama, sınırlı cümleler kurma e, ve hep aynı kelimeleri kullandıkları görülür. Örneğin e, bir çocuğa senin en sevdiğin yemek ne dediğimizde et gibi yalın, basit, e, konuşmakta kendisinin zorlanmayacağı ifadelerle kullanabildiği görülebilmektedir.
Ee, yine buna eşlik ederek e, depresyon, anksiyete, öz saygı ve özgüven eksikliği, ben yapamam kaygısı, çaresizlik hissi de erken dönemde öğrenme güçlüğü risk grubunda olan çocuklar tarafından da görülebilmektedir. İşte e, hadi abiyle konuş, amcayla konuş, işte bak sen bu resimde ne anlatmak istiyorsun, burada balığa ne olmuş gibi sorular sorduğumuzda bu çocuğun kendini ifade etmek istememesi, konuşmak istememesi, konuşmaya cesaret edememesi ya da yaptığı bir işten bahsedemediği gibi durumlar da karşımıza erken dönemde ve ilkokul dönemlerinde karşımıza çıkabilmektedir. Ee, yine okula gitmek istememe, ödevlerini yapmama, e, eksik bir şekilde okula getirme, unutkanlık, dikkat eksikliği gibi özellikler erken çocukluk ve ilkokul döneminde, döneminde kendini sergileyebilmektedir. Ee, bugün bu videomda sizlere e, öğrenme güçlüğünün belirtilerinden bahsettim. Bundan sonraki diğer videomda da öğrenme güçlüğünün nedenlerinden bahsedeceğim. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.